Başın ağrımasın.
Buraya mı oturalım?
Sıcaksın. Açsan gözleme gözleme de seversin sen.
Ya kaç değilim ben.
Hatırlıyor musun? Her yola gittiğimizde durur gözleme yerdik. <laughs> Vay be, ne günlerdi o günler.
Aynen öyle. Şimdi annemle yola çıktık. Hoş bulduk abla.
Merhaba. Sen ne içiyorsun?
Ben sütlü Nescafe alayım abla. Sütlü Nescafe. Üçü bir arada.
Ha, ben de sade alayım varsa. Yoksa çay alayım. Tamam, çay alayım ablacığım.
Neyse konumuzun dışına çıkmayalım. Annemle yoldayız, geliyoruz. Annem kendine göre yeni bir iletişim yolu bulmuş. Arkadan kaskla bana vura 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 derdini anlatmaya çalışıyor.
Rezil ettin beni cümle aleme.
Yani ağaç kakan Woody gibi aynı. Annem bir şey söyleyecek, kaskla kafa atıyor.
Manyak.
Dedim anne Morse alfabesini bilmiyorum, daha çözemedim. Ama kadın inatla yani anlatacağım derdimi diye kaskla vura vura yol boyu kadın, yani 37 yaşıma kadar yemediğim dayağı şurada 20 kilometrede yedim. 20 kilometre içinde yediğim dayağı kimseden yememişimdir. Yapma böyle şeyler Filizciğim. Bak bir de utanıyor, görüyorsunuz değil mi? Elini yüzünü kapatıyor, hiç utanma yok. Buradan yetkililere sesleniyorum. Evlada şiddet var. Basit yaralama, basit yaralama. Sonuç itibariyle bir yaralama var yani. Lütfen.
Yolda polis beni alırsa sorarım sana.
Çağıracağım, görmüyorum ki. Normal şartlarda olsa ortalık polis kaynar. Kadın bizi burada darp ediyor yol boyu. Çok ayıp.
<laughs> Özür diledik ya.
Kabul etmiyorum. Şikayetçi olacağım. Buradan avukatıma sesleniyorum. İşlemleri başlatır mısın lütfen?
Ama kadar var mı?
Yok. Olmayan avukatıma sesleniyorum işte. Baro verir herhalde.
Verir verir.
İnşallah.
Ay.